E, kıl dönmesi cerrahi yöntemlerle e, açık ve kapalı e, şekilde tedavi edilir. Açık yöntemde o bölgedeki kist ve ciltteki açıklıklar komple olarak çıkartılır ve hasta açık yara pansumanlarıyla yaklaşık iki ay kadar sürebilir, bu kırk beş gün, altmış güne kadar süre, sürebilir. Hasta pansumanlara çağrılır. Bu yöntemin dezavantajı nüksetmesi, hastanın uzun süre doktora gidip gelmesi ve pansumanlar olmasıdır. Tercih edilen yöntem kapalı yöntemdir. Kapalı yöntemde o çıkartılan boşluk, flap dediğimiz yöntemle, ki bunun çok sayıda metodu var, sağdan veya soldan cilt kaydırılarak o bölge kapatılır. Daha sonrasında da hastanın onuncu gün dikişleri alınır. Uygulanan yöntemin klasiği, hasta hastanede bir gün yatar kapalı yöntemde. Üçüncü, dördüncü gün taburcu, ertesi gün taburcu edildikten sonra üçüncü, dördüncü gün e, koyduğumuz dreni almak için bize gelir. Yara e, pansumanı yapılır. Hastayla konuşulur, herhangi bir şikayeti var mı yok mu diye. Onuncu günde dikişleri alınır. Dolayısıyla hem nüksü düşük hem de e, sık kullanılan hem de hastanın günlük yaşamına en hızlı şekilde döndüğü yöntem e, flap yöntemidir.